Son Mühür ekranlarında gün başlıyor. Kaldığı yerden devam ediyor. dokuzda merhaba demiştik. Gelişmelerle sizlerle birlikteydik. İlerleyen dakikalarda değerli bir konuğumuz bizimle birlikte olacak demiştim. İva Natura Genel Müdürü Levent Kahraman'ı ağırlıyoruz stüdyomuzda. Merhaba, hoş geldiniz. Günaydın.
Hoş bulduk, günaydın.
Ee, konuşacağımız çok şey var. Ee, hem yılın son ayındayız. Ee, sizin gerçekleştirdiğiniz e, bir kısa film yarışması var. Elbette ki ona da değiniriz. Sektörü konuşacağız. Ee, ekonomi hızla değişiyor. Kozmetik sektörü bunun neresinde?
Evet, evet.
Bir de pandeminin gölgesinde tabii tüm bu yaşananlar pandeminin gölgesinde gerçekleşiyor. Önce genel anlamıyla bir sektörü konuşalım mı? Kozmetik e, pandemiden nasıl etkilendi ve iki bin yirmi biri nasıl noktalamaya doğru gidiyor?
E, Pandeminin aslında tam ortasında bir sektör oldu. Kozmetik üreticileri hemen hemen pandemi boyunca hiç kapanma yaşamadılar. Çünkü pandeminin önleyici faaliyetleri arasında yer alan temizlik ürünlerinde kozmetik üreticileri üretiyorlar ve bu anlamda e, çok fazla üretim yapıldı. E, özellikle iki bin yirminin e, başlarında e, artan bir üretim vardı. iki bin yirmi birin ortalarına doğru bu üretim birazcık şekil değiştirdi. Eskiden kozmetik ürünlerden çok kullanılan makyaj ürünleri, parfümler e, geçtiğimiz yıl azaldı üretimleri. Onların yerine işte duş jelleri, şampuanlar, sıvı sabunlar, dezenfektanlar, bu tür daha e, temizlik odaklı ürünler e, yerini aldı. E, bu yılın ortasından sonra da birazcık daha tekrardan e, açılmalar, işte sosyalleşmelerle beraber e, tekrardan yine parfümdür, renkli kozmetik dediğimiz e, ürünlerin yine üretim olmasına rağmen halen bu yılı iki bin yirmi bir yılını daha çok temizlik ürünlerinin e, önde olduğu bir e, büyümeyle tamamladı sektör. Aşağı yukarı yüzde yedi, evet ilginç ama <laughs> yüzde yedi yüzde dokuz bandında bir büyüme yaşadı.
Büyümeyle tamamladı. Evet. Genelde çünkü konuştuğumuz birçok sektörde büyümeyi hiç duymadık.
Evet. Evet, yani şey değişti, e, kompozisyonu değişti sektörün. Yani bir ıslak mendil ihracatı çok fazla arttı ama e, deodorant ihracatları düştü. E, renkli kozmetik, parfüm gibi ürünlerin tüket-, tüketimi azalırken e, antibakteriyel sabunlar, el jelleri, normal sabunlar, duş jelleri, şampuanlar, bunlarda yine bir artış var. Ama e, ihracatın toplam boyutunda da e, artış oldu.
Genel anlamıyla bir büyüme. Evde de çok zaman geçirince renkli kozmetiğe de çok <laughs> ihtiyaç kalmadı herhalde pandemi dolayısıyla ama bir, bir taraftan da dengelemiş görünüyor madem.
Evet. Evet, yani aslında bakım ve temizlik olarak ikiye ayırdığımız zaman işte kozmetik konusunun e, kişisel bakım e, kısmını oluşturan işte bakım kremleri, işte rujlar, parfümler, bunlar biraz azalırken diğer tarafta temizlik odaklı olanlar daha çok artmış oldu.
Peki İva Natura özelinde konuşursak siz iki bin yirmi biri nasıl noktalıyorsunuz? Tabii iki bin yirmi ikiye nasıl hedeflerle gidiyorsunuz?
Evet. Aslında bizim tarafta çok büyüyen bir pazar var. Özellikle Covid ile beraber doğal ürünlere ve doğal hayata yönelik bir e, ilgi arttı biliyorsunuz. İnsanlar kendilerini izole edip işte bir çiftlik evi, bir dağ evi, bir işte E, hobi bahçesi.
Evet.
Böyle eğilimlere çok e, yöneldiler. Özellikle bireysel hayatı renklendirmek için ya da beslenirken daha böyle önleyici e, beslenme diyebileceğimiz ya da önleyici e, tıp olarak tanımladığımız ama daha çok hasta olmayı engel olacak şeylerle beslenme, daha çok bağışıklık sistemini e, giderici bir hayat seçme, spor yapma, doğal ürünler kullanma. Dolayısıyla bize işin kozmetik tarafında e, çok büyüyen bir e, yıl yaşadık aslında. Yani organik ve doğal ürünlere yönelim kozmetik alanda da çok arttı ve çok fazla e, yeni e, yüzle tanışma şansımız oldu. Yeni tüketicilerle tanıştık, yeni müşteriler edindik. Dünyadan da Türkiye'ye yönelik bu yönde bir eğilim oluşmaya başladı. Biz uzun zamandır Türkiye'nin bitkileri üzerine yoğun çalıştığımız için çok böyle e, benzersiz olabilecek endemik dediğimiz bitkiler de var kullandığımız. Ama yaygın dünyada insanların bildiği bitkiler de var kullanımımızda olan. Bu anlamda çok geniş bir e, portföye sahibiz ve bu yıl e, çok farklı ülkelere e, ihracat fırsatları yakaladık. E, yurt içinde de çok farklı kesimlere yönelik ürünler yapmaya başladık ve e, organik doğal ürünlerin her eğitim düzeyinde, her ekonomik sınıfta insan tüketmesi gerektiğine inanıyoruz ve bu anlamda da geniş bir ürün portföyümüz var ve her e, kesin ihtiyacını karşılayabilecek şekilde bir e, yol izledik. E, bu da bizi daha fazla bitki ihtiyacına götürdü ve bu yıl özellikle e, bitkileri yetiştirme anlamında e, ağırlıklı kadın çiftçiler olmak üzere sözleşmeli e, kozmetik tarımımızı arttırdık. Yani e, lavanta atıyorum geçen sene e, on dönüm yetiştiriyorsak işte bu sene elli dönüme çıkardık.
Hmm.
Altın otu atıyorum beş dönüm yetiştiriyorsak bu sene otuz dönüme çıkardık. E, ve sözleşmeli tarımı arttırarak e, kozmetik ürünlerimizde kullandığımız bitkilerin yetiştiriciliğini e, çoğaltarak sürdürülebilir bir üretim modeli oluşturmaya çalıştık.
Kadınlara istihdam da sağlamış oluyor değil mi bu?
Genelde evet, çiftçilerimizin ağırlıkları kadınlardan oluşuyor. Kadınlar aslında bu konuda çok